Ah. Allah'ım sen sıkar. Otur kenara.
Diyarbakır'ın Merkez Kayapınar ilçesinde iki kişinin bir grubun arasında kalarak darp edildiği anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Polis havaya doğru ateş ederek tarafları ayırdı. Edinilen bilgilere göre dün gece saatlerinde Medya Mahallesi Mahabat Bulvarı Tekel Kavşağı'nda iki grup arasında henüz nedeni belirlenemeyen yaşanan tartışma kavgaya dönüştü. İki kişi grup arasında kalarak yerde tekme tokat darp edildi. 112 Acil Çağrı Merkezi'ne yapılan ihbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Polis tarafları ayırmak için havaya doğru ateş etti. Şahısların darp edildiği anlar cep telefonu kamerasıyla anbean kaydedildi.
Ah. Allah'ım sen sıkar. Otur kenara. Silah sıkıyorlar.